Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz efendim. Bugün de 1. Uluslararası Konya Sempozyumunda röportajlarımıza devam ediyoruz. Bakalım bize verilen röportajlar nelermiş hep beraber izliyoruz. Yoğun bir şekilde programımız başladı. Ankara'dan İstanbul'dan önemli bürokratlar, devlet, devlet adamlarının katıldığı, 6 üniversitemiz 6 farklı ülkeden 185 tane bilim insanının katıldığı, ve yoğun bir şekilde devam eden, aynı zamanda da el sanatları ve geleneksel Konya kıyafetlerinde sergilendiği, Konya'mızda yakışır medeniyetin beşiği olan, Selçuklu'nun payitahtı olan Konya'mızda böyle bir şeyin yapılmış olması önemli. Artık Konya'da sanatta, edebiyatta, modada ben de dünyada söz sahibi olmak istiyorum diyor. Bunun en güzel örneği bu sempozyum ve el sanatları ve gi giyim sergisi olduğunu düşünüyoruz. Katılımcılara, dinleyicilere ve Konya'mıza ve büyükşehir belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Şehir denince bir medeniyet akla geliyor. Zaten biliyorsunuz Medine kelimesi şehir demek. Tabii ki binalarla, yapılarla, fabrikalaşmayla ya da hani modern dediğimiz fiziki olarak gelişmeyle o medeniyet olmuyor. Aslında şehirleşme olmuyor. İşte buradaki bu sempozyumla vurgulanmak istenen ki baştan beridir ki konuşmalar bu şekilde. O bu konudaki yetkililer de bunu dile getirdiğinden dolayı sevindik. Gerçekten bir şehrin medeniyet ruhu olması gerekiyor. Yani bir canı olması gerekiyor. Nasıl ...çok yakışıklı bir insan dahi olsa... ...Allah gecinden verse vefat ettiğinde o beden hiçbir iş görmüyorsa, onun ruhu önemliyse... ...şehirlerde istediğiniz kadar abad olsun, istediğiniz kadar modern, güzel olsun... ...o şehirde bir ruh yoksa... ...o şehrin bir anlamı yoktur. O şehre ruh katacaklar da... ...bizleriz yani insanlarız... ...yani geçmişimizdir aslında. Konya'nın da birçok ülkemizdeki birçok şehirde olduğu gibi... ...Konya'mızda malumunuz... Çok güzel bir ruhu var, çok güzel bir tadı var Hazreti Mevlana'dan bu yana. Şu i̇şte Hazreti Mevlana ruhunu bugün yaşatmaya biz çalışıyoruz Konya olarak. Bu ruhu Hazreti Mevlana'nın kendisinin dediği gibi bir şiirinde aşk Konya'dan parlasın, aşk günesi Konya'dan doğsun, bütün dünyayı aydınlatsın diyor Hazreti Mevlana. O gibi işte bu medeniyet dediğimiz bu ruh da Konya'dan doğsun, başta ülkemiz ve bütün dünyayı aydınlatsın zaten o şekilde de oluyor. Konya kadim bir şehir, bir başkent ama bu özelliklerinden eser kalmadı. Zaten konuşmacılar da tahmin ediyorum buna dokunmaya başladılar. Ee, geç kalınan faaliyetlerden birisi şehir kültürü, şehir tarihi tamamen yok oldu. Bunu get geri getirmek mümkün değil. Ama zararı e, nerede durdurursanız o kardır. Konya'da düzenlenen Konya Şehircilik ve Üniversite konulu sempozyuma da bu cümleden olarak e, kültürel değerlerimizin tespit edilmesini ve onların yaşatılmasını, yaygınlaştırılmasını, benimsetilmesini sağlama gayesiyle e, Konya sempozyumuna da destek olduk o vesile bugün Yüksek Kurum Başkanımız Profesör Doktor Derya Örs ile birlikte buradayız. Bir sempozyumu bu çerçevede ilk defa ben görüyorum. Bu konuda Büyükşehir Belediye'mizin daha önce 8-10 yıl 7-8 yıl kadar önce bir açılımı olmuştu. Değerlerle ilgili bazı eğitim faaliyetleri olmuştu ama bu çaplı ilk defa oluyor. Evet. Ve uluslararası e, taşıyor. Bunun Konya'mız için gerçekten çok faydalı olacağına inanıyorum. Özellikle gençler, genç nesil için yol gösterici olacağına inanıyorum. İnşallah faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla herkesin her herkesin ve herkesimin faydalanabileceği bir ortamda bizler de faydalanmaya çalışıyoruz. Sempozyum gördüğümüz kadarıyla çok geniş katılımlı bir sempozyum. Konya'da da ilk defa yapılıyor uluslararası. Gerçekten ihtiyacımız olan bir sempozyum son yıllarda. Öz değerlerimizi kaybediyoruz. Değerlerimizi, kültürlüğümüzü. O bakımdan bak sabah çok güzel sunumlar vardı. Çok değerli sunumlar dinledik. Ben çok faydalı olacağına inanıyorum. Konya'mız için, şehrimiz için. Güzel bir sempozyum. Belediyemizin organize ettiği. Bugün de biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşçakalın.